Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birbirinden değişik şeyler yapacağız. Değil mi Ayaz? Yanımdasın sen şu an. Evet desen oğlum. Evet evet. Evet evet. Devam. Neyse.
Arkadaşlar bu beni esir aldı.
Evet arkadaşlar. Ben ay şey şuradan hemen bir alalım. Biz telefonumuzu geliriz. Şuraya gidiyoruz. Şuraya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar biz gidip geliyoruz.
Abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Ayaz bak şurada köpek var.
Ne?
Arkadaşlar tam olarak şurada bir yerde. Biz böyle bir yere geldik. Ben hemen bir eski yerimize gidelim. Tut lan beni, tut, tut, tut. Arkadaşlar geldik buraya.
Yer çamur.
Yer çamur muymuş? Islanmış demek. Oğlum biz ne yapacağız da? Koşu yarışı mı yapak? Koşu yarışı yapak mı? <coughs> Gel koşu yarışı yapak. Nereden nereye koşak?
Buradan şuraya.
Yok gel. Şu siyah arabanın, gri arabanın oraya kadar çıkalım. Şura arkadaşlar tam gösterebiliyor biliyor muyum bilemiyorum. Neden bilmiyorum. Hadi Ayaz. Şuradan şu siyah arabaya doğru gideceğiz. Hadi böyle gidelim. Gel. Başla. Başla. Önden başla.
Geldim bile.
Mal o siyah araba değil de.
Abi bu demiştin ama sen.
Hayır, o arabayı demedi miydim? En sondaki siyah araba yani. Şimdi ne yaptık bakalım. Ne yaptık bakalım.
Arkadaşlar abimi cennete yolladım. Abi gelsene buraya bir. Cennete.
Ay. Arkadaşlar beni cennete yolladı bu çocuk. Şu an ne yapık? Ne yapık? Saklambaç oynayak mı? Evet değilim.
Abi saklambaç değil de
Evet değilim. Evet değilim.
Abi bak şimdi.
Ha. Ya Ayaz, ebe değilim.
Abi kendim soracaktım da bir oyun. Neyse.
Ebe değilim. Arkadaşlar şu an buradayım.
Abi şaka yaptım sayacağım diye. Şimdi gidiyoruz. Onu görmüştüm zaten. Şaka yapıyorum. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Ya neyse ver şunu. Arkadaşlar burada Ayaz yani hile mi yaptı acaba diye soruyorum, yorumlara yazarsınız. Oğlum öcü böcü gibi çıktın lan oradan.
En altlara bakayım dedim. En altlarda sen varmışsın.
Ha. Tut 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 tut. Evet, şimdiki challenge'ımız ne olsun?
Abi şuraya gidip orada yarış yapacağız. En aşağıdakinde.
Oğlum orada da uzaklaşmış oluruz ya bayağı bir.
Başka şeyler yapalım.
Abi o zaman tekrar.
Nasrettin Hoca demiş ki aşağı ilk çömelen enayidir. Oh, Ayaz yanlış ya, şaka yaptıydım. Eğil oğlum eğil. Aa, düşüyor.
Sensin enayi.
Koyarım bir tane darbe sana.
Cidden saklambaç oynayalım mı? Zevkli olur.
Düm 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 arkadaşlar. Ben geldim. Hoş geldin, hoş geldin. Su al.
Ya da yine ben ebe olayım saklambaçta.
Yok Ayaz, daha değişik bir şeyler düşün. Yerden yüksek, emin değilim. Ayaz, yerden yüksek hadi. Yerden yüksek, emin değilim.
Abi ben yukarıya çıkıp geliyorum.
Arkadaşlar ben buraya çıktım. Yerde değilim, yüksekteyim. Ay.
Arkadaşlar bu ne yapıyor sence?
Oğlum yerden yüksek oynamıyoruz mu? <laughs> Şimdi kendimize bir tane.
Arkadaşlar ben yukarıya çıkıp geliyorum.
Arkadaşlar burada beni görmez değil mi? Geldi! Kaç kaç! Deli olan. Arkadaşlar bu deli oğlan hala koşuyor ya. Geri zekalı olan. Arkadaşlar ben buraya tırmandım da boşuna tırmandım ya. Maymun muyum ben?
Maymun.
Kalk bakayım şuna.
<laughs> Goril gibi.
Arkadaşlar şimdi su içtim. Hemen de burada. Au, go. Şimdi ne yapsak Ayaz?
Ring
Şuraya çıkalım, orada video çekelim biraz bak.
Ya da vazgeçtim Ayaz. Videoyu bitirelim. 9 dakika, 9 dakikalık 22 20 20 26 saniyelik olmuş. Neyse. Arkadaşlar, sağda solda iki tane bir yere çıkacaktır. Tıkla tıkla tıkla. Tabii ki de tıklayacaksınız zaten. Ben size güveniyorum. Siz benim yeni arkadaşlarımsınız. Bu hesabı yeni açtık. Abone olun. Döverim. Hadi bye.